Herkese merhabalar. Bugün sizlere şef karikatürlü siyah mutfak önlüğü ve aşçı şapkasını tanıtacağım. Mutfak önlüğü birinci sınıf su tutmaz kaliteli kumaştan üretilmiştir. Önlük ebatı yetişkinler için altmış santimdir. Bu arada askılar hariç. Aşçı şapkası da yine aynı kumaştan üretilmiştir ve arka kısmında şöyle ayarlanabilir bir sistemi vardır. Bu arada efendim gönderdiğiniz fotoğraflar grafik ekibimiz tarafından karikatür çizime dönüştürülür ve uygun tema ile ürünün üzerine işlenir. Gönderdiğiniz fotoğrafların çözünürlüğü ve ışık yoğunluğu karikatürünüzün kalitesini etkileyecektir. Bu sebeple yüksek çözünürlüklü ve doğru ışıkta çekilmiş fotoğraflar göndermenizi tavsiye ederiz. Kişiye özel harika bir hediye seçeneğidir. Teşekkürler.